Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Bilgi Sarmal on birinci sınıf Biyoloji Soru Bankası çözümlerine devam ediyoruz. Konumuz hormonlar, hormonların genel özellikleri, hipofiz bezi, kazanım testi bir arkadaşlar, sayfa yirmi yedi. Birinci sorumuzla beraberiz. İnsan vücudunda görev alan hormonlarla ilgili olarak bir iki üçten hangileri doğrudur diye sorulmuş. Hedef dokusuna hormonlar kanla taşınıyorlar. Özel borucukları yok arkadaşlar. Enzimler ve süt, ter, gözyaşı gibi özel borucuklarla taşınmıyorlar. Kana direkt salgılanarak taşınmış oluyorlar. Çünkü bunlar endokrin bez diye geçiyor. Yani iç salgı bezi. Demin söylemiş olduklarım ise arkadaşlar egzokrin bezin salgılarıdır. Süt, ter, gözyaşı, enzim gibi olanlar. Onun için onların özel borucukları vardır. Homeostasi vücut iç dengesinin korunmasında ve organların işlevlerini düzenli yapabilmelerinde etkilidir hormonlar. Evet, bu şekilde dengeyi sağlıyorlar zaten. Bir şeyler azalınca, çoğalınca bu şekilde hormonlarla ne yapılıyor sistem? Homeostasiyi sağlayarak canlının devamiyetini, canlılığın devamiyetini sağlamış oluyor. üç. Sinir sistemine göre etkileri yavaştır. Evet arkadaşlar, kanla taşındıkları için sinirler impulsları çok hızlı iletiyorlar, uyartıları. Elektriksel olarak e, sinaps bölgesinde kimyasal olarak iletiyorlar ama hormonlar kanla çok yavaş taşınıyorlar. Her e, dolaşım pompa yaptıkça yavaş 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 hedef dokusunu da e, anca bulabiliyorlar. Dolayısıyla etkileri bunların yavaş ama uzun süreli oluyor arkadaşlar. Onun için cevabımız Edirne olarak bulunur. İkinci sorumuza geçelim. Endokrin bezlerden hormon salgılanmasında hangileri etkilidir diye sorulmuş. Kanda bazı moleküllerin miktarının değişmesi. Evet, azalıp artar. Örneğin kalsiyum artar azalır. Şeker artar azalır. Su artar azalır bakın. Bu şekilde tuzlar artar azalır. Buna göre arkadaşlar hormonların salgılanması artar veya azalır. Kişinin yaşı da önemli. Gençlerde daha fazla büyüme hormonu mesela olabilir. Yaşlarda metabolizma yavaşladığı için biraz daha metabolizmayı hızlandıran hormonlar yavaş salgılanıyor olabilir. Bu da etkili bir faktör. Dış çevreden gelen bazı uyarıların sinir sistemini uyarması arkadaşlar. Bu da yine hormonların salgılanması için etkili olabilir. Örneğin köpek gördünüz, korktunuz, kaçacaksınız. Hemen ne yapar? Adrenalin hormonu devreye girer. Kalp çarpıntısını meydana getirerek kalbinizin çarpmasıyla beraber metabolizmanızı hızlandırarak sizin köpekten kaçmanızı sağlamaya çalışır sistem arkadaşlar. Dolayısıyla bakın dıştan gelen uyarılar da sinir sistemini uyararak bu şekilde hormon salgılanmasını sağlayabilir arkadaşlar. Bunun cevabımız Edirne olarak bulunur. Gelelim üçüncü sorumuza.
Hipofiz bezinin arka lobundan salgılanan hormonlar hipotalamusun hormonlarıdır. Burada üretildikten sonra hipofize geçer. Daha sonra buradan kana salgılanır arkadaşlar. Hatta hipotalamustan gelen bu hormonların biz sinir dokudan köken aldığını söyleyebiliriz. Yani bunlar epitel doku kökenli değil, sinir doku kökenli hormonlardır arkadaşlar. Buna göre aşağıdaki hormonlardan hangisi hipofizde üretilmemesine rağmen hipofiz tarafından kana salgılanır? Bakın hipofizden üretilmiyor ama hipofiz tarafından kana salgılanıyor. Yani hipofizin, hipofizin bakın şu arka lob hormonlarından iki tane var. Onlardan hangisi diye sormuş arkadaşlar. Büyüme hormonu ön lob hormonudur. A C T H ön lob hormonudur. Böbrek üstü bezinin kabuk bölgesini uyarır. Büyüme hormonu kol, bacak ve genelde her yeri uyarır. İşte A D H antidiüretik hormon buradan salgılanır arkadaşlar. Böbreklerden suyun geri emilimini sağlayan hormondur. Prolaktin L T H ön lob hormonudur. Süt bezlerini uyarır. Gelişimini sağlar, annelik duygusunu verir. T S H tiroid uyarıcı hormon, o da yine ön lob hormonudur. Tiroid bezini tiroksin hormonunu üretmesi için uyarabilir. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan olarak bulunmuş oldu. Dördüncü sorumuz büyüme hormonu ile ilgili S T H ile ilgili olarak hangileri doğrudur diye sorulmuş. Hipofiz bezinde üretilir. Evet, az önceki soruda geçmişti. Bakın şöyle ön lob hormonlarından bir tanesidir arkadaşlar. Hipofizde üretilir. Yine tüm vücut hücrelerine etki eder, büyüme hormonu olduğu için her tarafımızı büyütebilir. Eksiklikleri hastalıklara sebep oluyorken evet güzel. E, fazlalığı neden olmasın? Yani az olursa cücelik, fazla olursa ergenlik döneminde devlik hastalığı meydana geliyor. yirmi beş yaşından sonra fazla salgılanacak olursa akromegali meydana geliyor. El, ayak, yüz kemikleri orantısız büyümeye başlıyor. Böyle bir şey söyleyemeyiz. Neden olmaz fazlalıkları diye genelleme yapamayız arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız bir ve iki olarak bulunur. Beşinci sorumuz. Kanda su dengesinin ayarlanması sırasında yukarıdaki olayların gerçekleşme sırası hangi seçenekte doğru verilmiştir diye soruluyor. Şimdi kanda su dengesinin ayarlanması için kanın suyun azalması veya artması lazım. Şimdi birinci madde diyor ki kanın ozmotik basıncının artması. Şimdi kanın ozmotik basıncı artıyorsa emme kuvveti artar. Yoğunluk artar. Yoğunluğun arttığı bir yerde su azalmıştır arkadaşlar. Bakın yoğunluk artarsa su azalmıştır. O zaman suyun azalması ne yapar? Hemen beynimizi uyarır arkadaşlar. Bakın sinyaller çakılır çünkü bu sıkıntılı bir durum. O zaman bir ile başlayacağız. Sonra bakın hemen beyin uyarılacak. Hipotalamus hipofizi uyaracak.
Hipofizde A D H adını verdiğimiz antidiüretik hormonu, böbreklerden suyun geri emilimini sağlayan hormonu salgılayacak ki düşen e, o artan ozmotik basıncın, yoğunluğun artmasını ne yapmasın? Sistem amorti etsin. Suyu kandan, e, böbreklerden kana vererek arkadaşlar tekrar yoğunluğun dengelenmesini, yani ozmotik basıncın azalmasını sağlasın. Dolayısıyla A D H salgısı artacak ki en son böbreklerden su geri emilerek, geri emilimi artırarak kanın ozmotik basıncı tekrar dengeli haline, e, düşme anına geçmesi gerekecek. Çünkü bakın burada bir artış var arkadaşlar. Bunun artması tehlike sinyallerini çalacak. Dolayısıyla bunun engellenmesi için sıramız bir, üç, dört, iki şeklinde. O da Bursa şıkkında var arkadaşlar. Altıncı sorumuz. İnsan vücudundaki endokrin bezlerden bazıları numara olarak verilmiştir diyor. Buna göre hangisi yanlış diye sorulmuş. Bakın şu beynimizdeki hormon salgılayan bezimiz arkadaşlar hipofiz bezi olabilir. Hipotalamus hipofiz bezi bakın olabilir. üç nolu bakın hormon görüyorsunuz papyon şeklinde gırtlağımızda bakın yakınlarında bir tiroid bezimiz var. Onu uyarıyor. Olabilir bakın bu da tiroid bezimiz olabilir. Beynimizden T S H bunu uyarıyor. dört pankreas midenin altında bakın arkadaşlar şöyle yaprak şeklinde sarı bir organ görüyorsunuz. Pankreas olabilir. Yine beş nolu bakın organımız yanlarda bakın böğürlerimizde sağlı sollu iki tane böbreklerimiz var. Onun üstünde böbrek üstü bezimiz var. O da olabilir. Fakat bir nolu kısım arkadaşlar epifiz değil timus bezini ifade ediyor. Epifiz bezimiz arkadaşlar yine beynimizde bulunur. Dolayısıyla cevap Adana olarak bulunmuş olur. Yedinci sorumuz. Hipofiz bezi hormonlarıyla ilgili olarak hangilerinin gerçekleşmesinde etkili olduğu sorulmuş. Hipofiz bezi hormonlarından iki tanesi üreme organlarının çalışmasını kontrol eder. F S H ve L H. Erkeklerde sperm oluşması, olgunlaşması, dişilerde yumurta oluşması, olgunlaşmasını gerçekleştirir. Hipofiz bezine ait olan bu iki hormon. Vücudun su ve tuz dengesinin ayarlanması, A C T H hormonu böbrek üstü bezinin kabuk bölgesini uyararak bakın tuzların geri emilimini, minerallerin geri emilimini sağlar arkadaşlar. Yine A D H adını verdiğimiz hipofizin arka lob hormonu suyun geri emilimini sağlayarak bakın bunu gerçekleştirir. Tiroid bezinin çalışmasını kontrol eden de yine T S H'tir, hipofizin ön lob hormonlarından bir tanesi. Dolayısıyla bunların tamamı hipofiz bezinden salgılanıp buradaki olayları ne yapabilir? Kontrol altına alabilir arkadaşlar. Cevap Edirne olarak bulunur. Sekizinci sorumuz hipofiz bezinin arka lobundan salgılanan hormonları sormuş. Hangisinde doğru verilmiştir diye.
İki tane hormon vardı arkadaşlar. A D H ile oksitosin hormonu. Oksitosin doğum sancısını başlatıyor. Rahim kaslarını kastırıp gevşetiyor. Sütün basınçla bakın çıkmasını sağlar. A D H ise antidiüretik hormon, böbreklerden suyun geri emilimini sağlar. İkisi bakın beraberce C şıkkında verilmiş. Dokuzuncu sorumuz, verilen hipofiz hormonları ve hedef organ eşleşmenin hangisi yanlıştır diye soruluyor arkadaşlar. T S H tiroid bezini uyarır mı? Uyarır. M S H deriyi uyarır mı? Melanin pigmentinin salgılanması için uyarır. F S H yumurtalıkları veya testisleri uyarabilir. A D H ise arkadaşlar bakın burada ne demiş? Böbrekleri uyarır demiş. Uyarır mı böbreklerimizi? Evet, böbreklerimizi uyararak böbreklerden suyun geri emilimini sağlar. Fakat oksitosin rahim kaslarını e, kastırıp gevşeterek doğum sancısını başlatıyor. Bunun pankreasla hiçbir ilgisi yok arkadaşlar. Pankreas kendisi karma bir bezdir. Kan şekerini ayarlayan hormonları üretir. Kandaki şeker miktarına göre bu hormonlar ne yapılır? Salgılanır arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız Edirne olarak bulundu. onuncu sorumuz, onuncu sorumuz hipofiz bezi salgılamış olduğu hormonlarla bir iki üç dört endokrin bezlerinden hangilerinin çalışmasını kontrol eder diye sorulmuş. Şimdi tiroid bezini T S H hormonu hipofizden salgılanır, ön lobdan kontrol eder. Böbrek üstü bezinin kabuk bölgesini A C T H hormonu yine hipofizden salgılanarak ön lobdan kontrol eder. Eşeysel bezleri F S H ve L H hormonları yine ön lobdan salgılanarak kontrol eder. Ama paratiroid bezinin uyaran bir hormon, hipofiz bezinden gelen bir hormon yok arkadaşlar. Bu tamamen kandaki kalsiyum miktarına bağlı olarak ne yapar? Kandaki kalsiyum düşünce paratiroid bezi uyarılarak parathormonu salgılar. Dolayısıyla bu e, hipofiz beziyle herhangi bir ilgisi olmayan bezdir arkadaşlar. Cevap bir iki üç olarak bulundu. on birinci sorumuza geçelim. A D H vazopressin hormonu eksikliğinde antidiüretik hormon, antidiüretik hormon, diüre idrar, antidiüre idrarı az çıkarttıran hormon. E bu eksik olursa idrar fazla fazla çıkar arkadaşlar. O zaman ne olur? İdrarda artma olur ve sadece su fazla fazla su atıldığı için, şeker atılmadığı için biz buna şekersiz şeker hastalığı adını vermekteyiz. Kanın ozmotik basıncında düşme mi olur? Bu esnada yükselme mi olur? E fazla fazla su atıyorsa kana su ememiyor demektir. O zaman kanın yoğunluğu artıyorsa ozmotik basıncı düşmez arkadaşlar. Tam tersine artış gösterir. Buna dolayı cevabımız Denizli olarak bulunur.
Gelelim on ikinci ve bu testimizin son sorusuna. Hipofiz bezi hormonlarının göreviyle ilgili olarak hangisi yanlıştır diyor. F S H kadınlarda ve erkeklerde üreme hücrelerinin üretilmesini, üretilmesini bakın kontrol eder. Evet, F S H üretiyordu. L H olgunlaştırıyordu. Kadınlarda olgunlaşan yumurtanın yumurta kanalına geçmesini sağlar. Yumurtlama olayı adını verdiğimiz olayı meydana getirir. Kadınlarda, erkeklerde spermlerin olgunlaşmasını sağlar aynı hormon. Oksitosin dişilere özel bir hormondu. Erkek ve kadınlarda üretilir. Yanlış olmuş, sadece kadınlarda üretilir. Kadınlarda süt bezlerinde sütün üretilmesini sağlar demiş arkadaşlar. Hayır, sütün basınçla çıkmasını sağlıyor. Aynı zamanda doğum sancısını oluşturuyor. Zaten erkeklerde de üretilmiyordu bakın. Küllünün yanlış olmuş oldu. Cevap Ceyhan. A C T H böbrek üstü bezinin kabuk kısmından hormon salgılanmasını uyarır. Evet, böbrek üstü bezinin kabuk bölgesini uyarıyor arkadaşlar bu hormon. M S H melanosit stimülizan hormon deride sentezleniyor. E, deriyi uyarıyor melanin pigmentini üretmesi için. Bu şekilde hipofiz bezinden salgılanmış oluyor. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan olarak bulunur arkadaşlar. Bir dahaki derslerimizde, konu anlatımlarımızda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diyorum. Kolay gelsin.